Erzurum'da uyuşturucu operasyonu yapıldı. Sokak satıcılarına yönelik operasyonlarda 7 kişi gözaltına alındı.
Zehir tacirleri Erzurum Emniyet Güçlerinin çemberinde. Bu kapsamda gerçekleştirilen operasyonlarda 31 kilo 20 gram uyuşturucu madde yakalandı. Erzurum Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü İstihbarat Şube Müdürlüğü görevlileri başarılı bir operasyona imza attı. Ekipleri operasyonlarda narkotik madde arama köpekleri Magnum ve Hera'da eşlik etti. Zehir tacirlerine yönelik düzenlenen operasyonlarda toplam 31 kilo 20 gram uyuşturucu madde ele geçirildi. Sokak satıcılarına yönelik gerçekleştirilen operasyonlarda 12 kilo 300 gram metafetamin maddesi ele geçirildi. Bunun yanı sıra farklı adreslere yapılan operasyonlarda 13 kilo 100 gram skunk maddesi yakalandı. Yapılan diğer operasyonda ise sokak satıcılarına yönelik yapılan çalışmalarda 5 kilo 617 gram sentetik madde, 3 gram metafetamin maddesi ve suç unsuru 3590 TL'ye ulaşıldı. Toplamda 31 kilo 20 gram uyuşturucu madde ele geçirilirken yakalanan 7 şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi.